Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bitkilerde taşıma sistemi ile ilgili bir düzenek kurdum. Bu düzenek şöyle açıklayayım. Alt tarafa bir pet şişe yerleştirip bunun içerisine suyla doldurdum. Sonra 40 santim yüksekliğinde bir cam borunun içine yerleştirdim, suyun içine. Daha sonra üst tarafına peçeteyi kıvırıp yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Burada peçete yaprak görevi görecek bitkilerdeki. Bitkilerde su ksilem borularında taşındığından buradaki boru da ksilem borusu oluyor. Bildiğiniz üzere suyun kendini çekme kuvveti var. Buna kohezyon deniyor. Ayrıyetten suyun başka yerlere, yani kendinden ayrı bir yerlere tutunma isteği var. Buna da adezyon kuvveti deniyor. Burada bütün kuvvetler var. Ama bitkilerde en çok taşımayı gerçekleştiren kuvvet terleme ve çekim kuvvetidir. Burada bitkide alt taraftan suyu alıp bunu yaprak olarak düşünürsek yaprakta terleme yapıyor ve burada su atılıyor bitkilerde. Daha sonra atıldığı için burada bir ozmotik basınç oluşuyor. Ozmotik basınç oluştuğu için su alt taraftan bir çekme kuvveti geliyor. Bunun sayesinde su yapraklara kadar çekiliyor. Bu sistemimiz de böyle daha farklı yerlerden çekelim. Yani bunu ödevlerinizde kullanabilir veya böyle bir düzenek hazırlayacağınızda böyle bunu yapabilirsiniz. Basit ve kolay yapımı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.